Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Akaid yani El Fıkhul Ekber 13. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Direkt olarak dersimize geçelim arkadaşlar. Evet. Bugünkü akaid konumuz arkadaşlar, büyük günah Müslümanı imandan çıkarmaz. Arkadaşlar, çok önemli bir detaydır. Büyük günah veyahut da küçük günah arkadaşlar, Müslümanı dinden çıkarmaz. Çok önemli bir detaydır. Şimdi bunun hakkında başlayacağız. Belirli yerlerinde parantez açacağım arkadaşlar. Belli yaşadığım şeyleri anlatacağım. Allah'ın izniyle. Direkt başlayalım arkadaşlar. Ve la nükeffiru. Tekfir etmeyiz. Değil mi? Nefsi mütekellim meal gayrıdan geliyor. Tekfir etmeyiz. Kimi? Müslüman, Müslümanı tekfir etmeyiz. Yani onu kafir saymayız. Ona kafir demeyiz. Evet. Neyle peki? Min zenbin minez-zunubi. Günahlardan bir günah işlediği zaman da arkadaşlar bir Müslüman, tamam mı? Biz buna ne demeyiz? Kafir demeyiz. Ve inkânet, şayet ise, ne ise kebiraten. Yani o günah büyük günah dahi olsa arkadaşlar. Yani bizim demiş olduğumuz 7 büyük günahımız var ya bilindik olarak. Nedir arkadaşlar? Bunu dahi yapsa ne demeyiz? Ona kafir demeyiz. Diyemeyiz. Evet. İzâ lem yestahillâhe. O günahı, küçük günah veya büyük günahı helal saymadığı sürece. Burası çok önemli arkadaşlar. Helal saymadığı sürece. Burada bir parantez açıyorum. Belli konulara gireceğim. Şimdi arkadaşlar, ben askerliğimi Adana'da yaptım. Adana'da bir kardeşimiz vardı. Hiç unutmam. Tabii ki biz orada acizane vaaz verirken, orada birilerine bir şeyler söylerken bir tane arkadaşımız geldi. Ben bir soru sormak istiyorum dedi. Buyur kardeşim dedim. Dedi ki haram içki, yani buradaki içki, tabii o haram demiyor da ben bunu söylüyorum. Yani buradaki ortamı biraz da yumuşatmaya çalışıyorum. Yani o içki diyor, ismini anmak istemiyorum. Haram mı dedi. Ben de dedim ki haram. Yok dedi, helal dedi. Hiç unutmuyorum. Yok dedi, helal. Çünkü yapmış olduğu bir aktivite olduğu için onun haram saymasını istemiyor. Helal dedi. Tamam mübarek deme dedim öyle. Öyle deme dedim bak. Deme sakın öyle bir şey dedim. Deme. Bu dedim insan dinden çıkartır. Bunu deme. Haramı helalden sayma arkadaş. Helal de haramdan saymak. Ama burada konumuz haram mahiyetinde olduğu için onu söylüyorum arkadaşlar. Haramı dedim helalden sayma.
Tabii ki bu kardeşimiz gitti. Çarşı iznine doğru gitti. Bir müddet sonra baktım. Gelmiş bu kardeş titriyor. Bu kardeş titriyor. Dedi ki vallahi tövbe ettim dedi. Vallahi tövbe ettim dedi. Ben dedi büyük bir hata yaptım. Ne oldu kardeşim? Dedim git çıktım dışarı dedi. İşte o haramla haşır neşir olmaya başladım dedi. Sonra bir baktım dedi. Gözüm kararmaya başladı. Derken köprüden düşmüş. Yani orada bir köprü varmış orada köşe tarafında. Oradan düşüyor. O sırada birileriyle dalaşıyor. Bazı kişilerle. Telefonu falan çaldırıyor. Diyor ki başıma hep bunlardan geldi. Ben tövbe ediyorum. Sen de bana hakkını helal et dedi. Ya helal olsun yeter ki dedim bir şey yaparak dinden çıkma. Bakın arkadaşlar bu durumda, bakın bu durumda bunun haricinde günah işleyen biri küçük olsun büyük olsun dinden çıkmaz. Biz imanı değil mi arkadaşlar? Biz yani ameli imandan bir cüz saymayız. Biz ameli imandan bir cüz saymayız arkadaşlar. Bunu kimler yapar? Bunu Vahabiler yapar arkadaşlar. Vahabiler. Vahabiler ne diyor? Şimdi hatta o konumuz da ileriki zamanda gelecek. Ne diyor arkadaşlar? İşte namaz kıl diyoruz. İmamın arkadaşı namaz kılmıyorsunuz diyoruz. Bize diyorlar ki niye kılalım ki diyor. İmam diyor parayı şeyden alıyor. Bankadan çekiyor. Bankada faiz bulaşıyor. Haram oluyor. Haram oluyor, dinden çıkıyor diyor. Dinden çıkan birinin arkasında namaz kılmam ben diyor onlar. Çünkü onlar diyorum ya imanı amelden bir cüz sayıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Amel imandan bir cüz sayılmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Vela nüzilu. Vela nüzilu çıkartılmaz. Vela nüzilu. Burada arkadaşlar tabii ki biraz daha detayına iniyor. İndirilmez, çıkartılmaz. Anhu ondan yani o Müslümandan ne? İsmel imani. İman ismi çıkartılmaz. Yani o günah işleyen kişiden iman ismi yani Müslümanlık ismi çıkartılmaz. Evet. Ve nüsemmihi isimlendirilir. Yani o günah işleyen kişi isimlendirilir. Ne diye arkadaşlar? Mümine mümin diye. Öyle mümin ki hakikaten hakiki bir mümin diye. Yani aslında nedir? Gerçekten aynı olması gibi bir mümin diye isimlendirilir arkadaşlar. Ve yecuzu caizdir en yekune olması müminen. Mümin olması caizdir ama fasikan, fasık bir mümin olması caizdir. Fasık derken nedir arkadaşlar? Günahkar olur. Bak biz ne diyoruz? Günah, sen günah işliyorsun diyoruz. Günahkar oluyor. Ama ne olmuyor? Bak burası önemli. Günahkar oluyor ama gayra kafirin. Kafirin dışında. Yani yapmış olduğu günah büyük olsun, küçük olsun. Ne yapıyor? Onu günahkar yani fasık kılıyor. Günahkar kılıyor ama dinden çıkarmıyor. Tamam arkadaşlar. Bunun üzerinden bayağı bir duruyoruz. Siz de üzerine durunuz inşallah. Öyle bir kişiyi böyle hemen dinden çıkarmak kolay değil o kadar. O kadar kolay değil arkadaşlar.
Hemen bir anda dinden çıkartamazsın. Bazı laflarını görsen dahi arkadaşlar ne yaparsın? Müslüman tevil yapar arkadaşlar. Tamam mı? Belki bunu hakiki söylemiyordur diye dersin. Bu şekilde herkesi dinden çıkarmak bu kadar kolay değil arkadaşlar. Onun için dikkat edeceğiz böyle konulara. Allah muhafaza. Bunlar çok önemli konular. Müslüman birine kafir dersen kafir sen olursun, Allah muhafaza. Evet. Toplu manayı verelim. Büyük günahlar mümini imandan çıkarmaz. Bir Müslümanı işlediği bir günah sebebiyle günah büyük olsa bile ve eğer o günahı helal görmüyorsa tekfir etmeyiz. Yani kafir demeyiz arkadaşlar. Bu kişi mümin olmaya devam eder, Müslüman olmaya devam eder. İman ismi ondan kalkmaz. Yani Müslümanlık ismi ondan kalkmaz. Biz ona hala mümin deriz. Fasık, günahkar bir mümin olabilir ama kafir değildir. Ne diyeceğiz? Tövbe et diyeceğiz arkadaşlar. Onun için emri bil marufa çıkarken de arkadaşlar dikkatli çıkın. Her bilmeyen emri bil marufa çıkmasın. Hoca öyle, bizim hocamız öyle derdi. Derdi ki, Efendi Hazretlerimiz demiş aslında bunu daha başlarda. Talebeler emri bil maruftan gelince derlermiş ki kaç kişiyi dinden çıkardınız? Yani öyle zot zot yaklaşmak da hoş değildir arkadaşlar. İnşallah bununla ilgili bir kitap çıkartacağız. Öyle bir şey olursa size de paylaşırız inşallah. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirdik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.